Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu ara özellikle A yüz bir botech wzone getireceği için herkesin sorduğu soru: botech wzone alalım mı? Next Start mı alalım? Yani botech wzone eski nesil arkadaşlar. S dokuz yüz beş X üç, Next Start Y dört. Yani neredeyse aynı fiyattalar. Bence wzone almanıza gerek yok. Dediğim gibi bir de eski nesil. Next'te on altı gigabayt hafıza var. Wzone'da sekiz gigabayt hafıza var. RAM'leri aynı. U S B üç sıfır var ekstra olarak Wzone'da. Next'te yok. Next'te de Bluetooth sürümü yüksek. Ekstra olarak başka D D R dört bellek var Next Start dörtte. D D R üç var Wzone'da. İşlemci olarak böyle ahım şahım bir fark yok. Yani Next Start iki katı üç katı daha hızlı değil. Fakat daha yeni nesil işlemci. O yüzden Next Start'ı tercih edin. Kısa bir video olacak çünkü çok soru geldi bununla ilgili. Herkesi tek tek yazmak yerine YouTube'da da arayan bulsun dedim. Yani wzone almak yerine Next Start dört K tercih edebilirsiniz. Özellikle burada bin sekiz yüz otuz dört yazıyor ama buna bakmayın. Şu anda bin altı yüz yetmiş lira hepsi burada da. Oradan alabilirsiniz. Yine aklınıza soru takılırsa bana yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.